İkinizin arasında ne oldu? Neden bu kadar çok mesafe koydun?
Ben mi? Mesafeleri ben mi yarattım?
Başka kim olacak?
Anne lütfen.
Canım, o senin karın ve benim gelinim. Bu kadar kötü ne yaptı?
Alo.
Amer neredesin? Neden telefonumu açmıyorsun?
Sana ne? Beni neden şimdi arıyorsun?
Bak bunların sırası değil. Samar nerede? Lütfen söyle.
Sonunda Samar'ı öldürdün. İstediğin bu değil miydi? Şimdi mutlu ol.
Amer lütfen bana Samar'ın nerede olduğunu söyler misin?
Samar hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakımda. Durumu kritik. Her an ölebilir.
Kalk konuş benimle. Hatta azarla beni. Bana Roaid'in çok kötü olduğunu söyle. Hadi. Kızabilirsin ama bu adil değil. Bu sefer ben üzgünüm. Ama sen benimle konuşmuyorsun.